Önce üçü konuşacaklarmış, sonra seni çağıracaklar.
Tamam. Bunca yıl bekledim zaten. Birkaç dakika daha beklerim. Toprak'ın mutluluğu, onun iyiliği benim için her şeyden önemli. Ben o mutlu olsun istiyorum.
İyi olacak Elif. Sabret. Her şey yoluna girecek. Sen sadece sabret.
Biliyorum Meryem abla. Ben zaten ona kavuşacağım günü bilmesem bunca zaman ayakta duramazdım. Hiçbir şeyin de üstesinden gelemezdim.
Toprak. Gel oğlum.
Anneciğim seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Ben ne yaptım ki? Yaramazlık da yapmadım, Ece'yi de ağlatmadım. Bana kızmayacaksın değil mi?
Toprakçığım, bazı çocukların iki annesi olur.
İki mi? Nasıl oluyor anne? Ece'nin de mi annesi var?
Hayır. Ece'nin bir annesi var. Ece'yi de seni de ben büyüttüm. Ama seni dünyaya ben getirmedim. O yüzden iki annen var senin. Ama ben seni canımdan bile çok sevdim Toprak.
Kim getirdi peki beni? Gelecekler mi? Kim anne?
Gayet normal bir durum.
Gel oğlum. Bak, seni çok seven biri daha var. Seni o dünyaya getirdi.
Kim?
Hani hatırladın mı, evine gitmiştik. Onunla oyunlar oynamıştı. Sonra buraya gelmişti. Gel, gel oğlum. Gel aslanım.
Aferin sana. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Hep beraber olacağız.
Babam da gelsin. Baba sen de gel.
Hadi gel oğlum. Kocaman çocuk oldun sen. Anneni yormayalım. Gel bakalım.
Annem nerede?
Toprak.
Annemi istiyorum. Annemi istiyorum.
Toprak. Buradayım oğlum.
Anne!
Korkma bir tanem, buradayım ben.
Gayet normal bir durum.
Anne, bana sincap masalı okur musun?
Okurum tabii. İçeriye gidelim mi?
Gidelim.
Şimdi olmaz Elif Hanım.
Of hay Allah ya. Başta hiçbir sorun yoktu. Her şey yolundaydı. Sonra ne oldu anlamadım ben de.
Çok normal böyle tepki vermesi. Sakin olun. Bu sürece alışması biraz zaman alacak. Panik yapmayın. Öncelikle Toprak'ın size güvenmesi, sizden zarar gelmeyeceğini bilmesi gerekir. İkinizi bir arada görmesi önemli. Bunun için de size bir önerim olacak. Bu süreçte üçünüz bir arada zaman geçirmeniz gerekir. Ki durumu daha çabuk atlatabilirsiniz. Her fırsatta bir araya gelmeye çalışın.
Gel bakalım. Sen şöyle otur. Hadi sen şunların resimlerine bak. Ben gelip masalı okuyacağım, tamam mı?
Defne, ne oldu eline?
Bir şey yok, bardak kırıldı, kesildi biraz.
Ama çok kanamış. Pansuman yapalım.
Gerek yok.
Olmaz Defne. Toprak görürse korkar sonra. Hadi kızlar baksın bir.
Ay ne konuştular acaba? Toprak koşa koşa Defne Hanım'a gitti. Elif kahrolmuştur.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hiç.
Sağa sola bakınacağına işini yap.
Biz işimizi yapıyoruz zaten Defne Hanım. Aşk olsun.
Sen cevap verme bana. Önüne bak.
Ah, elinize ne oldu sizin?
Yok bir şey. Yara bantı ver.
Nasıl bir şey yok? Baya baya kanıyor.
Yok bir şey dedim Gülsüm.
Gülsüm, eczacı kutusunu ver oradan. İlaç sürelim, mikrop kapmasın.
Her şey için teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim, iyi günler. İyi günler.
Ve tüm ağaçta yaşayan orman sakinlerinin arasında bir kaçış planı yapmış.
Uyudu mu?
Uyumak üzere.
Defne nerede?
Elini kötü kesmiş. Pansuman yapıyor kızlar mutfakta.
Ya hastaneye gitseydik, dikiş falan atsalardı.
Yok, o kadar kötü değil. Kızlar ilgileniyor.
Aslan oğlum benim.
Merhaba.
Gel bakalım, gel. Hoppa.
Babacığım.
Buradayım oğlum, buradayım aslanım.
Sen mi uyutacaksın?
Elif de yanımızda olacak. Yasemin Hanım önerdi. Defne'ni söylersin.
Hı hı, tamam.
Gel bakalım aslan parçası. Hoppa.
Ah, dikkat etsene Gülsüm. Kasten mi yapıyorsun?
Ben açılmasın diye.
Bırak.
Ya bunun afrasından tafrasından geçilmez ya. Yandık biz. Ama sus, duyacak şimdi. Gel şunu kaldır.
Toprak nerede?
Elif'le Kahraman toprağı uyutmak için yukarı çıktılar. Pedagog tavsiye etmiş.
Bana neden haber verilmiyor?
Kahraman Defne'ye sen söylersin abla dedi.
Zahmet etmiş.
Defneciğim çok uykusu gelmişti toprağın. Daha şimdi çıktılar.
Anladım.
Ne var lan ne var?
Kahraman Elif Toprak beraberler şu anda. Mutlu aile tablosu. Bana saldıracağına ne yapacağımızı düşün.
Bana bak lan adi karı. Kapat çeneni. Kapat çeneni!
Gerizekalı.
Sana masal anlatmamı ister misin Toprakçığım?
Tamam. Ama babam gibi anlat. Kitaplarda olmayanlardan.
Öyle mi? Nasıl masallar o kitaplarda olmayan?
Baba orman prensi vardı ya. Kaybolan prensesi soruyordu. Kılıcını çekiyordu düşmanlar gelince. Yeniyordu hepsini.
Ama ben o masalı bilmiyorum. Başka masal anlatsam olur mu?
Olur.
Olur mu? Küçük bir köy varmış Toprak. O köyde mutlu bir aile yaşarmış. Günlerden bir gün çok güzel bir kızları olmuş. Sonra o güzel kızı cadıya vermek zorunda kalmışlar. Güzel kız büyümüş. Cadı kızın kaçmasından korktuğu için onu ormanda yüksek bir kuleye hapsetmiş. Kızı görmek istediği zaman da saçlarına tutunarak kuleye çıkıyormuş. Sonra bir gün prens kızın sesini duymuş. Merak etmiş, kuleye tırmanmış. Birbirlerini görüp aşık olmuşlar. Masal da böyle mutlu bitmiş. Ama sadece masallar mutlu biter bir tane. Senin de hayatın hep güzel olsun. Hep iyilikler seni bulsun minik ışığım. Canım benim. Uyudu.
Seni çok seviyorum bir tane. Çok. Hayatımın en zor günleriydi. Bir bebek bulunmuştu. Sen beni götürmek istememiştin. Annesiyim ben onun. Eğer oysa tanırım. Bilirim, anlarım.
Acımızı da, yazımızı da neyse beraber yaşayacağız demiştin. Elif, bunların hepsi geride kalabilir. Bana neler olduğunu anlat.
Hoşça kal bebeğim. Hoşça kal.
Konuşmayacak mısın?
Neyi anlatayım kahraman? Hangi birini? Onsuz geçirdiğim her gün nasıl acı çektiğimi mi? Allah'ın her gün nasıl kahrolduğumu, nasıl canımın yandığımı. Bir gün annesi olduğumu bilecek, beni sevecek. Kaybettiğim zamanı geri kazanabileceğim mi diye çırpınışlarını mı? Hangi birini?
Bunların hiçbiri yaşanmak zorunda değildi. Eğer
Ama yaşandı. Benim masalım kötü bitti. Neyse artık ben gideyim. Yasemin Hanım'ı duydun. Uyandığında Defne'yi görmesi lazımmış. Beni değil. Uyandığında benim için öp onu, olur mu?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a
Şimdi benim iki tane mi annem var?
Evet Toprakçığım.
reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
Ama Ece'nin bir annesi var. Ali ile Melis'in de.
Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Evet.
Inferior, you know I'll always be a bit superior.
Toprak.
Get off of me, this ain't no humble brag.
Baba o ablaya hiçbir şey söyledi mi?
I want you to hear words, you can say them back.
Sen ona vermekten bahsettin mi hiç?
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last,
Öyle bir şey olursa sen bana söylersin.
Söylerim.
yeah.
Sen beni bırakıp gidersen ben çok üzülürüm.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Çok ağlarım.
Bırakmam, ağlama.
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Adam daha ne yapsın?
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Arada kalmış. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Baksana önce gel oğlunu gör dedi. O da yetmedi, pedagoglara danıştı. Senin annesi olduğunu söyledi. Sevmese yapar mı?
Gülizar Hanım. Ece'yi odasına götürebilirsiniz.
Ececiğim gel.
Kızım bir baksanıza kahramana, inmeyecek mi yemeğe?
Ben bakayım, Toprak'ı da merak ettim.
Babası ilgileniyor ya Defneciğim.
Bence hiç ilişmeyin. Bırakın yalnız kalsınlar.
Bırak kızım şimdi laf işitme kahramandan.
Şart mıydı bu tanışma merasimi?
Ne yapsın yavrucak? Yıllardır bir yalanla yaşıyordu. İyi yaptı kahraman. Helal olsun.
Baba, şu ambalaj işi için görüştüğün firma vardı ya.
Evet.
Onlar sana teklif dosyası sunmuş muydu?
Öyle bir şey vardı. Ne oldu ki?
Merak ettim sadece. Bu arada bugün yeni patronumuz geldi holdinge. Yarınki toplantıya katılacakmış. Bakalım o ne diyecek.
Maksut şirkete mi geldi?
Hayır Elif. Yani Zeynep Hanım.
Saçmalama.
Ne işi varmış onun şirkette?
Bir dakika, sizin haberiniz yok muydu?
Nereden haberimiz olacak kızım? Baban sürgünde olduğu için senden alıyoruz haberleri.
Şuraya yazıyorum. Bu kadın bizim başımızı yiyecek. Kıymet dediydi dersiniz.
Ya bir de bir görseniz böyle bir havalar, sanki 40 yıllık iş kadını gibi. Toplantı istemeler falan, inanılır gibi değil.
Aferin sana. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Hep beraber olacağız. Bir gün prens kızın sesini duymuş. Merak etmiş, kuleye tırmanmış. Birbirlerini görüp aşık olmuşlar. Masal da böyle mutlu bitmiş. Ama sadece masallar mutlu biter bir tane. Senin de hayatın hep güzel olsun. İyilikler hep seni bulsun bir tane. Minik ışığım benim. Canım.
Yalvarırım Elif. Yalvarırım. Bırak kendini. Başına neler geldi anlat bana hadi. Hadi. Al.
Tamam, bu toplantı benim için çok önemli. Ben gelmeden tüm detaylar hazır olsun. Tamam, şirkette görüşürüz.
Bir tanem, yolun açık olsun.
İnşallah.
İyi geçer inşallah. E hadi çık, geç kalma.
Aslında biraz vaktim var benim. Şirkete uğramadan önce konağa gideceğim. Toprağı göreceğim. Şans getirsin bana meleğim.
Toprağı görmeye yarın da gidebilirsin. Bak dün oraya gittin, moralin bozuldu.
İyiyim ben anneciğim. Hem toprağı görmezsem daha kötü oluyorum.
Sen bilirsin.
Kahramanı mı arayacaksın?
Evet.
Düşündün mü?
Neyi?
Anlamazlıktan gelme Elif. Kahramanla konuşma meselesini soruyorum.
Günaydın.
Kahraman?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Kahraman, bugün şirkete gitmeden önce boş vaktim var da... Gelip toprağı göreyim diyorum yani. Evde misiniz, müsait misiniz? O yüzden aradım.
Toprak şu an uyuyor. Gece pek uyuyamadı da. İstersen sonra gel.
Niye, ne oldu? Hastalanmadı öyle değil mi?
Yok yok. Sadece yeni duruma alışmaya çalışıyor o kadar.
Of. Çok mu ağladı? Kabullenmedi mi yoksa? Allah'ım ben ne yapacağım kahraman?
Elif bir sakin ol. Alışacak. Merak etme sen.
Ben Toprak iyi olsun istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Olacak olacak. Merak etme sen.
İnşallah.
Onu benim için öper misin?
Tamam. Öptüm bile. Annesi için.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Görüşürüz.
Görüşürüz o zaman.
Tamam.
Tamam.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Senin annen tam bir inatçı keçi oldu. Hem de ne keçi. Ne yapacağız biz onunla?
Sen kahramana deli gibi aşıksın.
Nereden çıkartıyorsun ya? Yok öyle bir şey.
Vallahi ben çıkarmıyorum. Bak sen de anlarsın.
Öf, ben de ne diyor diyorum.
Hiç boşuna inkar etme. O da sana aşık. Birbirinize yazık ediyorsunuz. Yok konuşmayacağım diyorsan da sakince yaklaş. Belki onun kendince anlatacakları vardır sana.
Sonunda lafıma geldin değil mi? Benden ne kadar nefret edersen et, biz bu işte aynı taraftayız Maksut.
Ya Defne tatavayı kes de sadede gel haydi.
Ben kahramanı çok iyi tanıyorum. Eğer Elif'le gerçekten evli olduğuna inansaydı ne Elif'e toprağı gösterirdi, ne şirkete girmesine izin verirdi. Hatta o şirketin geri kalan hisselerini hayır kurumlarına bağışlar, ceketini alır çıkardı. Anladın mı?
Ne diyorsun sen şimdi? Kahraman bir şey mi öğrendi?
Ha bir şey öğrenmesine gerek yok. Evliliğinizin gerçek olmadığından emin. Bu işte bir şeyler olduğunu düşünüyor.
Ne iş olacak arkadaşım? Ne iş olacak? Abuk sabuk konuşup adamın asabını bozma.
Karşında çocuk mu var senin? Ben de inanmıyorum. Altını deşmiyorum sadece.
Ya Defne mümkünse sen zaten hiçbir şey deşme. Başına neler geldiğini gördün.
Sen benimle uğraşacağına işbirliği yap. 1000 defa söyledim. Yoksa sen Elif'i unutursun, ben kahramanı.
Ya tamam kes. Ne yapacağız onu söylesen.
Benim aklımda bir şey var ama.